Nişler Pembik TV'nin My Little Pony Okul'la iyi seyirler. Evet çocuklar, bugün sizinle beraber Türkiye'deki şampiyon insanları işleyeceğiz hayat bilgisi dersi olarak. Şampiyon insanlar olarak Atatürk sayabiliriz. Söyleyebilirsin Yeşim. Öğretmenim, o zaferli insanlar olarak araya Aleyna Tilki girer mi? Şaka mı yapıyorsun? Hayır Yeşim. Araya Rainbow Dash'in söylediği gibi Aleyna Tilki girmez. Eğer Aleyna Tilki çok büyük bir başarı imza atsaydı bu Türkiye'deki önemli insanların arasına girebilirdi. Mesela bunu örnek olarak çok ünlü mucit Hazarfen Ahmet Çelebi'ye örnek verebiliriz. Hocam, Hazarfen Ahmet Çelebi ne yapmış? Çocuklar, Osmanlı zamanında yaşayan Hazarfen Ahmet Çelebi çok ünlü bir mucitti ve en büyük hayali kuşlar gibi uçmaktı. Kuşların bütün sırlarını öğrenmişti. Ve Boğaz, biliyorsunuz ki İstanbul Boğazı'ndan ta öbür yakaya kadar, adaya kadar uçmuştur. Vay canına! Şu anki icatlara göre bu yapılabilir öğretmenim ama ilk uçan insan mı? Bu çok ilginç. Evet çocuklar. Hocam, o zaman Japon mucitler de robotu icat etmiş. Çocuklar, şu an size inanamayacağınız bir şey söyleyeceğim. Aslında robotları da ilk Türkler, yani bizler bulduk. Ne? Hocam bu nasıl? Hocam ama Japonlar bizden daha gelişmiş. Evet ama ilk biz bulduk çocuklar. Size anlatayım. Ünlü bir Türk mucit vardı. Şu an ismini hatırlayamıyorum. Bakarız. Bunu da siz internetten araştırabilirsiniz ilk robotu bulan diye. İlk robotu aslında Türkler buldu. Ünlü bir mucit ve yaptı. Ama sonradan bozuldu. Ama maalesef o zamanın Japonları bütün mucitlerimizi, kitaplarını ele geçirdi. O yüzden ilk onlar bulmuş gibi gözüküyor ama halbuki biziz. Vay uyanık Japonlar. Dı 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 dı. Hadi zil çaldı çocuklar. Artık çıkabilirsiniz.
Siz nasıl bunalov odasında duruyorsunuz ya? Ben dışarı gidip kaleyle oynayacağım. Twilight gelsene, senle şu mucitleri konuşalım. Geliyorum Yeşim. Ben de Salih Efendi'ye sorayım. Benim döner hazır olmuş mu? Gerçekten de robotları biz bulmuşuz Twilight ya. Neyse geçen sana verdiğim kalemi getirdin mi? Getirdim, öğretmenlerin şeyine koydum, yani kalem kutusuna koydum. Tamam alırım. Ben çok acıktım ya. Beslenme saati geldi mi? Hiçbir fikrim yok Yeşim. Ama sanırım bu dersten sonra. Okulumuz çok güzel değil mi Twilight? Hiç kimsede olmayan şeyler var. Ne gibi? Benim kuzenimin okulda hiç böyle bizim dinlenme odası yokmuş. Hep sıralar. Ve yemeklerini yemekhanede yiyorlarmış. Bizim de yemekhanemiz var. Evet ama biz daha çok burada yemeği seviyoruz. Öğretmen de bir şey demiyor. Doğru. Benim kuzenim de böyle dinlenme yerleri yokmuş. Ama sınıflar 3 kişilik olduğu için maalesef böyle. Yani 3 kişi olduğu için özellikle burası dinlenme odası var. Bence en güzel okul bizimkisi. Ay aynaya baktım da ne kadar da saçlarım bozulmuş. Hemen bir tarak alayım şuradan da tarayayım. O tarak senin mi? Evet, geçen almıştık. Çok da severek bulmuştum o tarağı. Ay çok güzel. Nereden aldın? Bana da söyle. Bir tane değişik bir yer var, oradan almıştık. Hani var ya bizim evin aşağı sokağındaki koridorun mavi tabela mağazası. Evet, mavi tabela ne kadar da değişik bir isim. Evet, oradan aldım. Çok da güzelmiş. İstersen bir gün kullanabilirsin. İzin veririm. Çok iyisin. Çok teşekkür ederim ama ben süremem saçımı tarağı. Yani bitlisin demiyorum da başkasının taraklarını kullanmak saç yapısını bozabilirmiş. O yüzden ben başkasının tarağını kullanmıyorum. Evde kendi tarağım var. Ha, tamam o zaman.
Sayın öğrenciler, lütfen sınıflarınıza geçin. Ders, teneffüs bitmiştir. Ders başlıyor. Dın dın dın. Yaşasın! Sonunda teneffüs bitti. Hadi ders zamanı. Allah'ım sen kafayı takmışsın derse kafayı. Bazen seni hiç anlamıyorum Twilight, hem de hiç. Tembel öğrenciler. Dur tarağını getireyim.